Kameralarımız afet bölgesinde CNN Türk muhabiri Elçin Ergün deprem bölgesine vararak ilk canlı yayına giren arkadaşımız Elçin Van merkezden karşımıza. Elçin, profesyonel anlamda bir yardımdan çok vatandaşların imkanlarıyla kurtarma çabalarına şahit olduk az önce izlediğimiz görüntülerde. Oradaki gözlemlerin neler, arama kurtarma çalışmalarına ilişkin son notların neler, seni dinliyoruz.
Nazlı Öztarhan, saat 16.30'da biz buradaydık. 16.30'dan beri buradayız. O saatten önce çıkanlar olduğu söyleniyor ama enkazdan çıkan insanlar olduğu söyleniyor ama biz 16.30'dan itibaren arama kurtarma çalışmalarında hiçbir sonuç göremedik. Senin de söylediğin gibi enkazda genellikle vatandaşları görebiliyorduk. Çünkü sivil savunma ekipleri Van'ın çeşitli yerlerine dağılmış durumda. Aynı zamanda birçok bölgede enkaz var. Hemen bu sokağın arkasında bir enkaz var. Orada da arama çalışmaları devam ediyor. Burada genellikle vatandaşlar kendi yakınlarını enkazda aramaya çalışıyorlar. Zaten şu anda da görüyorsunuz enkazın hemen içindeler. Görevliler de onları çıkarmak için uyarıyorlar. Saat 13.41'e kadar bu bina, Maraş Caddesi'ndeki bu bina 8 katlı bir binaydı. İçerisinde 30 dairenin olduğu belirtiliyor. Altında iş merkezleri vardı. Öğrencilerin kaldığı evler vardı. Ama şu anda gördüğünüz gibi tuz buz olmuş durumda. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Tabii Van'daki en büyük sıkıntı bugün için elektrik kesintisi. Şu anda elektrik yok. Arama kurtarma çalışmaları burada jeneratörler yardımıyla sağlanıyor. Buraya gelen araçların ışıkları yardımıyla arama yapılması gerekiyor. İşte arama yapılırken o ışık gerekirken jeneratörlerin çalışması gerekiyor ama aynı zamanda insanlara ulaşılması için sessiz olunması gerekiyor. Ki şu anda da sanırım sessiz olunması yönünde bir uyarı var. İçeriden ses duyulduğu zaman jeneratörlerin susması gerekiyor.
Elçin, senin bulunduğun bölgeye şu ana kadar yardım ulaştı mı yoksa hala vatandaşların imkanlarıyla mı sürüyor arama kurtarma çalışmaları?
Özetlemek gerekirse henüz burada saat 16.30. Aslında ilk geldiğimiz andan beri belediyenin sivil savunma ekiplerinin bulunduğunu söyleyebiliriz ama yeterli değiller. Az sayıda ekipler burada ve bina çok katlı bir bina, 8 katlı bir bina, çok da büyük bir bina. Binanın bir ucundan bir ucuna daire olduğu belirtiliyor ve hepsinin aranması gerekiyor. Şu dakikalarda hala bir sonuç elde edilemedi. Net bilgi yok. Bugün buradaki en büyük karmaşanın nedeni bu. Net bilgi yok. Ne ölü sayısı ile ilgili ne yaralı sayısı ile ilgili. Buradan duyabildiklerimiz 3 tane ölünün olduğu belirtiliyor. Sabah deprem olduktan sonra 3 kişinin de canlı olarak çıkarıldığı belirtiliyor ama dediğimiz gibi hala net bilgi yok. Hala bir karmaşa söz konusu. İş makinelerinin ortasında sivil savunma ekipleri bir yandan insanlara ulaşmaya çalışıyorlar. İş makineleriyle birlikte çalışmak çok zor, oldukça gürültülü, ses duymak çok zor. Zaman da daralıyor. Zaman ilerledikçe sinirler de bozuluyor. Burada yakınları olanlar zaman zaman tepki gösteriyorlar bu aramalara. Hatta şu anda bakıyorum çevrede o yönde tepkiler, ses söz konusu. Buraya deprem olduktan sonra başında da belirttim saat 16.30 gibi gelmiştik. 16.30'dan sonra o ilk dakikalarda neler yaşandı? İşte ona ilişkin haberi getiriyoruz ekranlarınıza.
Hızlandırıldı, acaba bir canlıya mı ulaşıldı? Nedir son durum?
Canlıya mı ulaşıldı? Nedir son durum?
Şu anda yukarıda arkadaşlar çalışmalara devam ediyorlar.
Var mı peki bir 4 aylık bebeğim içeride diyen bir baba var.
O konularda bizim bilgimiz yok. Herhangi bir bilgimiz yok.
Arama kurtarma görevlilerine de sormaya çalışıyoruz durumu. Bir hareketlilik söz konusu. Buradaki vatandaşlar da katıldı. Uyarı da yapılmaya çalışılıyor zaten burada. Bir uyarı yapılmaya çalışılıyor. Buradaki Van Belediyesi kurtarma ekipleri tarafından. Saat 13.30'dan beri arama çalışmaları devam ediyor. İtfaiye geldi sağ tarafta. Sanırım arama çalışmalarını hızlandırmak için itfaiye ekipleri de bu alana girdiler. Hala devam ediyor. Tam rakam, tam sayı bilmiyoruz ama hala içeride yaralıların, daha doğrusu içeride olanlara ilişkin bilgiler var. Az önce yayınımıza bir baba katıldı. Gözyaşları içerisinde oldukça çaresizdi. Eşim ve 4 aylık bebeğim içeride dedi. Saatlerdir arama yapılıyor dedi. Henüz ulaşılamadı. Dediğimiz gibi aslında enkaz alanına baktığımız zaman görevliden çok vatandaş burada arama yapmaya çalışıyor. Çünkü buradaki herkesin şikayeti yeterli sayıda arama yok, arama görevlisi yok deniyor. Bu nedenle de zaten Van Maraş Caddesi'ndeki o binanın enkazındaki arama kurtarma çalışmaları da vatandaşlar tarafından yürütülmeye çalışılıyor. Bir kişinin çıkarıldığına yönelik bir bilgi var. Bir kadının çıkarıldığına ilişkin bir bilgi var. Onun yakınları içeride deniyor ama hala net bilgi yok. Sadece şu dakikalarda hava kararmadan arama kurtarma çalışmalarının hızlandığını söyleyebiliriz. Çevrede binada yakını olanlar var. Onlar da bizi bulmaya çalışıyorlar. Sanırım sol tarafta bir hanımefendi var. O da gözyaşları içerisinde aramanın sonuçlanmasını merakla bekliyor. Az önce karşılaştım kendisiyle. Onlar da büyük sıkıntı içerisinde. Merhaba. Geçmiş olsun. Yakınlarınız mı içeride?
Evet, yakınlarım.
Bir saniyenizi alsam. Nedir durum?
Ya ben onu sakinleştirmem lazım.
Tabii oldukça sinirler gergin, moraller bozuk, yakınları olanlar üzgün. Evet, bu kadar saattir haber alamamanın büyük sıkıntısı var. Binanın öbür tarafı, diğer sokağa bakan tarafına yönelik bir çalışmanın olduğunu görüyoruz. Oldukça büyük bir bina zaten. İki sokağı da kapladığını söylemişlerdi. O tarafta bir hareketlilik var. Bir sedye götürülmeye çalışılıyor. Şu anda ambulans istediler. Sanırım sokağın öbür tarafına götürülmek isteniyor. Sivil savunma ekiplerinin yeterli olmadığını söylüyor burada. Saatlerdir bu aramayı bekleyenler, biz kendimiz artık bekliyoruz, dayanamıyoruz, biz kendimiz giriyoruz diyorlar. Hemen binanın sol tarafında bir hareketlilik var. Oraya bir kablo çekilmeye çalışılıyor. Sanırım elektrik ihtiyacı söz konusu içeriği görebilmek için.
Orada bir hareketlilik var. Binanın sol tarafı oluyor. İçeriye bir arama kurtarma ekibinin olduğunu söyleyebiliriz. Aslında çok da kontrolsüz bir alan. Hala tehlike var. Kendimiz de aslında buradayız ama bina için hala tehlike var ve hala artçı sarsıntılar zaman zaman devam ediyor. Panik hali burada da hakim. Yakınlarınız mı var? Geçmiş olsun.
Öğretmen arkadaş içeride ya.
Öğretmen. Burası yurt deniliyordu. Yurtta mı kalıyordu?
Bilmiyorum, bu odası bu tarafa bir yerde. Bu oda neredeyim dedi ya.
İkinci katta. Da katta kaldı.
Ulaşamadık kendisine. Başka bir arkadaş söyledi. İçerideymiş, bu tarafa doğru bakıyormuş odası.
Geçmiş olsun. Ve panik hali hakim. Haberi alanlar, bu binada arkadaşları olanlar, yakınları olanlar koşturarak Maraş Caddesi'ne geliyor Van'da yakınlarına ulaşabilmek için. Şu dakikalarda enkaza bir yandan bakmak istiyorum. Çünkü bir hareketlilik söz konusu. Yakınlarına ulaşmak için, daha doğrusu içerideki canlılara ulaşmak için çaba var. Kaç kişi var içeride henüz net değil. Herkes farklı rakam veriyor. 8 daire var diyor. 8 dairede ailelerin yaşadığı belirtiliyor. Çok kalabalık değildi. Hafta sonuydu. Herkes dışarı çıkmıştı diyenler de var. Hala arama çalışmaları devam ediyor ama şunu belirtelim. Enkaz alanına kontrolsüzce isteyenler girebiliyorlar ki bu da aslında başka bir tehlike söz konusu. Tehlikeye işaret ediyor. Yani şu anda şunu görebiliyorum. Sütunların altında sanırım binanın 4. 5. katında 4. 5. katında bir hareketlilik var. Hatta yani o binanın kırık sütunun altında bile vatandaşlar arama yapıyorlar ki gerçekten büyük tehlike.